Merhaba arkadaşlar. Bazen beklenmedik şeyler mucizeler yaratabilir. Kiwi Ears'ın bu 75 dolarlık kulaklığını kafanıza taktığınızda korkunç bir ses duyuyorsunuz. Diyorsunuz ki bir kulaklık nasıl bu kadar kötü tonlanmış olabilir? Sonra çıkartıp tipine bakıyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Sonra diyorsunuz ki ulan DT990 Pro'nun çakmasını yapmışlar. Veya bir nevi fakir DT1990'ı. Tipine baktığında görüyorsun değil mi? Tamamen Beyerdynamic'e çok benziyor. Sonra ölçümlere bakıyorsunuz. Acaba diyorum ben mi yanlış duyuyorum? Ölçümlere baktığınızda o gördüğünüz korkunç ton ölçümlere de yansımış. Yani yanılmamışsınız. Gerçekten korkunç bir ses duymuşsunuz. Ama işler o kadar enteresan hale geliyor ki birazdan sebebini anlatacağım. Neyse diyorsunuz ki ya bu insanlar bunu ürettiyse bir sebebi olmalı değil mi? Yani bu kadar korkunç tonlamasına rağmen acaba ben bu kulaklıkta pozitif olarak ne bulabilirim? Ne olmalı? Önce bakıyorsunuz konforuna. Gayet konforlu. Yani saatlerce kafanızda durabilecek 75 dolarlık bir kulaklıktan beklenmedik işçilik kalitesine sahip. Metal, güçlü, yani kolay kolay bir şey olmayacakmış gibi duruyor. Biraz tabii kulak kısmını ısıtıyor ama sorun değil yani, öyle kafayı çok fazla sıkmıyor. Yani 75 dolar verdiğiniz bir kulaklıktan, açık bir kulaklıktan alabileceğiniz konforu alıyorsunuz. Burada sınıfı geçmiş oluyor. Sonra diyorsunuz ki acaba sahnesi nasıl, yani açıklığı nasıl? Kafaya taktığınızda sanki böyle tam böyle açık bir kulaklık gibi değil de böyle yarı açık gibi, semi open diyorlar ya. Tam semi open gibi de değil. Yani böyle %85 açık gibi. Sonra diyorsunuz ki ya ben buna 75 dolar verdim zaten. Bence geçer. Pedleri de yumuşak. Gayet konforlu. O yüzden sorun değil. Sahnesi gayet doğru çalıyor. Buna geçer not verdikten sonra diyorsunuz ki acaba bu amfi istiyor mu? İşte normal bir ses kartıyla çalıştırabilir miyim? Deniyorsunuz ve normal bir ses kartıyla da gayet gümbür gümbür bir sese sahip. Yani amfi istemiyor. Bütün bunları düşündükten sonra yani bunu normalde kutusuna sesi çok kötü deyip geri koyacakken kaldırıp tekrar dedim ki acaba buna ben EQ yapsam nasıl olur acaba? Yani bu dinamik driver bu kadar EQ'yu kaldırabilir mi? Yani ölçümlerini gösterdim az önce. Berbat görünüyor. Ses olarak da berbat. Bunu toplayabilir miyiz? Bundan bir mucize yaratabilir miyiz? Sonra oturdum EQ ayarlarını yapmaya başladım. Size bu EQ'yu FabFilter preseti olarak aşağıda link olarak bırakacağım. Bayağı bir uğraştıktan sonra doğru tonu buldum. Yani artık kulaklık canavar gibi çalmaya başladı. Yani beklenmedik, fiyatından beklenmedik bir şekilde iyi çalmaya başladı. Sonra diyorsunuz ki ya bu bir mucize olmalı. Yani bu kadar EQ ayarından sonra ses nasıl bu kadar değişebilir? Nasıl bu kadar kaliteli hale gelebilir? Bir dinamik driver'a ve open tasarıma, yani açık tasarıma sahip bir kulaklık bu kadar sub frekans, bu kadar bas nasıl üretebilir?
Ve bunu sesi açtıkça da bozulması lazım, yırtılması lazım. Yani Beyerdynamic'te gördüğümüz şekilde sesi açtıkça driverlar artık ben bunu kaldıramıyorum kardeşim demeye geliyor ya. Bunda öyle bir şey de olmuyor. Çok enteresan. Yani bu kadar sub frekansı, bu kadar bası üretip de nasıl bozulmuyor hayret ediyorsunuz. Tir tir titriyor kulağınızda kulaklık ama gram bozulma olmadan. Açıkçası bu zamana kadar denediğim bence 80 dolar altı 75 dolara alınabilecek en iyi open kulaklık bu diyebilirim. Tabii EQ yaptıktan sonra. EQ yapmazsanız berbat bir kulaklık. Bunun üzerine bir de 75 dolarlık fiyatıyla beni şok etti Kiwi Ears. Şimdi tabii high-end kulaklık kullananlar için biraz böyle beni sarmadı diyebilirler. Ama gerçekten bütçesi sıkıntılı durumda olan, kulaklık almaya parası yetmeyen insanların düşünmesi gereken bir kulaklık. Aşağıya linkini bırakacağım. Çin'den sipariş vermeniz gerekiyor. Giriş, çıkış, gümrük vesaire bunları bilmiyorum arkadaşlar. Firmaya yazarsınız nasıl oluyor diye. Belki onlar size yardımcı olurlar. Benim size aşağıda sunacağım EQ ile mix de yaparsınız, master da yaparsınız. Canavar gibi de müzik dinlersiniz. Şaşırtıcı derecede iyi. Şimdi bunun bir de kardeşi var. Hocam hep stüdyo kulaklığı öneriyorsun, hiç DJ kulaklığı önermiyorsun falan filan deniyor değil mi? Alın size 49 dolara alabileceğiniz DJ'ler için üretilmiş, işçiliği fena olmayan, yani fiyatına parasına baktığınızda sizi idare edecek, bir DJ kulaklığında olması gereken her türlü hareketi sağlayabilen, dönebilen, tamam mı? Sound olarak da o yüksek seste çaldığınız durumlarda monitörde gümbür gümbür ses gelirken daha çok bas ağırlıklı bir kulaklık kullanmak istersiniz. Bas ağırlıklı bir kulaklık arkadaşlar. Yani DJ'lik yaparken zaten DJ'lik üretilmiş. DJ'lik yaparken sizi yarı yolda bırakmayacak bir kardeşi bu da bunun. Bu da Kiwi Ears'ın Division modeli. Bu Ellipse modeli, bu da Division modeli. Bunları alıp kullanabilirsiniz. Bunlar sizin tabii ki sıkıntıda olduğunuz, bütçenizin dar olduğu konumlarda geçerli. Çok daha iyi kulaklıklar bulabilirsiniz. Yani 200 dolar, 300 dolar bandına çıktığında çok daha iyi kulaklıklar bulabilirsiniz. Ama bütçeniz gerçekten kısıtlıysa ve açık kulaklık kullanmak istiyorsanız ve EQ yaptıktan sonra sesi canavara dönüşsüz istiyorsanız Kiwi Ears'ı mutlaka deneyin. Herhalde sipariş verseniz de yine de uyguna gelecektir Çin'den. Bu deminki arkadaş da söylemeyi unuttum. Spiral kabloyla geliyor. İki tane kabloyla geliyor ve spiral kabloyla geliyor. Yani DJ'ler biliyorsunuz spiral kablo kullanıyorlar. Dolayısıyla bir DJ kulaklığında olması gereken her şeye sahip. Yani öyle sesiydi bilmem nesiydi detayına girmeyeceğim. Çünkü bu stüdyoda kullanabileceğiniz bir kulaklık değil. Bundan bahsediyorum. Stüdyoda kullanabileceğiniz kulaklık değil. Bu kulaklık DJ'lik yaparken kullanacağınız ve DJ'lik yaparken sizi yarı yolda bırakmayan, dışarıyla alakalı sesi güzel kesen ve bas cevabı çok kuvvetli olan bir kulaklık. Tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi DJ kulaklıklarında işçilik çok önemli. Ne kadar uzun dayanır bilmiyorum. Ben DJ'liği bırakalı, kulaklığımı kabine asalı çok oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.